Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.
Olur mu hiç? Olur mu hiç? Olur mu yani? Olur mu? Tavşanlara bakmak istiyorsan gel kardeşim burada.
Ay yazık ya, nasıl da ciddiye almışlar.
Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili.
Asıl sen ikinci bin liradan sonraki maskaralığı gör. Tam soytarı.
<laughs> Vallahi değdi. Yani o kadar para verdim ama değdi. Seyrettikçe seyredisim geliyor. <laughs>
<laughs> Aynen öyle.
Sen,
Eyvah, kızlar görmesin, geliyorlar.
Ay ne güzel çalıştık değil mi?
Evet, yarın da çalışalım.
Ay Burcucuğum gidiyor musun?
Gideyim artık efendim. Saat çok geç oldu. Annem merak etmiştir.
Burcu da pek yakışıklı bir kız değil mi?
Bana bak. Biraz da yapılı.
Ayaklarına tıkel ayaklarına. Bebek mezarı. <laughs> Palet gibi. O nasıl ayak be?
Bas ulan.
E Burcucuğum bu saatte çıkmasaydın keşke. Annenlere haber ver, burada kal ha?
Ah, nerede o günler?
Yok yok, en iyisi gitsin.
Selamun aleyküm.
Aa, hoş geldin hayatım. Nasıl geçti günün?
Nasıl olsun, her zamanki gibi işte, ticarethane. Ne oldu, niye güldünüz, hayırdır?
Ee, hiç, ben bir şey güldüm.
Ben de bir şeye güldüm.
Ben öyle alakasız kendi kafama bir şeyler geldi, onlara güldüm. Very like nice kafası yani.
Bu kız kim?
Aa Burcu, Ayben'in kurstan arkadaşı.
Ders çalıştık biz bugün biraz.
Öyle mi? Tebrik ediyorum kızım. Bir iki başarmışsınız, bravo, bravo. Ne kadar sert ellerim var öyle, aferin, aferin.
<laughs> İlahi babacık. Neyse Burcucuğum, sen de geç olmadan git istiyorsan yavaştan.
Evet, gitsem iyi olacak.
Ay Aslancığım, hazır içeri girmemişken Burcu evine bırakır mısın? Yalnız gitmesin bu saatte.
Hayır.
Olamaz. Ben kendim giderim. Gerek yok amcacığım.
Olur mu bu saatte yani, tek başına çıkılır mı yavrum sokağa ya? Yapma, ben götürürüm, tamam hadi.
Heh, tamam.
Hadi geç bakayım abi, hadi.
Hadi hadi. Görüşürüz canım benim.
Görüşürüz.
Bak da bak, böyle insanlarla arkadaşlık kur.
Hey. Tamam.
Ne kadar güzel ve sesi helyum.
Çok iyi, çok çok tatlısın.
Evet.
Demek Ayben'le aynı kurstasınız.
Evet efendim.
Ne güzel, ne güzel. Senin kaçıncı senen yavrum?
Kaçıncı sene derken?
Bizim Ayben üç yıldır gidiyor da kursa. Yani neredeyse kurstan diploma alan salak aptal o olacak yani. Tövbe aşağı, o anlamda değil de. Senelerdir gidiyor. Bir yerde kazanamadı yani.
Hadi ya. Benim daha ilk senem.
Ne güzel, ne güzel. Aman yavrum, aman derslerinizde çalışın. Bak ne yapın ne edin derslerinize yazık. Sana yazık, babana yazık, zamana yazık. Dikkatli olmak lazım yani.
Evet, çok haklısınız efendim.
Tabii. Bu erkek milletinden uzak duracaksınız. Bu yaşta böyle şeylere koşturmayacaksınız. Dersinize çalışacaksınız kardeşim.
Hı hı.
Dersiniz olmadan hiçbir şey yapamazsınız.
Evet efendim.
Ders olacak. Başka bir şeyin derdine düşmeyeceksiniz.
Evet efendim.
Bu saatte polis çevirmesi mi olur ya?
Eyvah.
Ne oldu kızım? Kimliğin mi yok üstünde?
Vardı efendim. Biraz rengi solmuş da.
Hmm.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar memur bey.
Kimliklerinizi görebilir miyim?
Tabii hay hay hay. Ehliyet versek olur değil mi yani?
Oluyor oluyor. Fark etmez. Küçük hanımın kimliği var mıydı?
Kızım kimliğini versene hadi polis amca.
Tabii. Bir saniye.
Hayırdır amirim, bu saatte hiç çevirme yapmıyordunuz. Nereden çıktı bu?
Ya işte suçlular da öyle zannettiği için yakalaması daha kolay oluyor. Biz de öyle yapıyoruz.
Aa, bravo, bravo. Bak ne kadar güzel bir düşünce. Tebrik ediyorum, tebrik ediyorum. Sağ ol.
Sağ ol. Kızımızın kimliğini de görebilir miyim?
Yavrum versene bak, niye bekletiyordun memur bey?
E, tabii. Buyurun.
Mavi bu.
Ha rengi kaçmış, onu söylüyordu zaten.
Ne rengi kaçmış kardeşim? Erkek kimliği bu, erkek.
Behau?
Vay çakal. Renkli televizyon da koymuş ya içeriye.
Vay be, gelmiş. Şişt, pişt. Şişt, pişt. Hmm, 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 hmm. Vallahi. Oh be! Ne rahatmış. Yani ne panik kaldı, ne telaş. Vay be!
Ahmak kadın. Kimle dans ettiğinden haberi bile yok. Kubat otuz Şubat'tan dans ediyorsun ya. Gül bakalım, gül sen pişmiş kelle gibi. Görüşeceğiz seninle.
Ne dediğini hiç hiç anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum. Bak, kitabımı da okuyorum. Televizyonda izliyorum. Oh be! Vallahi ne güzelmiş, ne rahatmış böyle.
Birazdan kapıdaki kara deliği görünce de bakalım böyle gülebiliyor mu?
Ay hiçbir şey anlaşılmıyor Kubat'ım. Sen hala orada mısın? Git hadi. Git hadi.
Oh be! Vallahi dünya varmış yani. Ne panik kaldı, ne telaş kaldı yani. Anam! Ne yapıyorsun anormal herif? Anam! Ne yapıyorsun? Evimi yakıyorsun!
Lan niye kesilmiyor lan bu kapı?
Anam! Kapıyı mı kesiyorsun sen?
Kızım kesmeye çalışıyorum, kesilmiyor.
Ne oldu? Şapşırdın mı abisi? Karbonhidrattan yapıldı tabii. Kesilmez yani.
Lan yemişim karbonhidratını lan. Bana karbonhidrat söker mi? Kesiyorum ya kapıyı.
Ha kes kes. Bir dilim de benim için kes, olur mu?
Babam nerede kaldı ya?
Evet ya. Kaç saat oldu? Bana bak Mehveş. Sakın Burcu'yla kaçmış olmasın.
Çocukların yanında saçma sapan konuşmasana anne. Gelir şimdi. Lastiği falan patlamıştır.
Bence lastik değil de çanak çömlek patlayacak kesin birazdan.
Kapıyı aç! Kapıyı aç!
Ay bir dakika, bir dakika, bir dakika dur. Dur.
Nerede o yayık ağızlı?
Kim nerede hayatım?
Nerede o?
Aa!
Ay ben denen iblis nereye gitti?
Ne oldu hayatım Ayben'e? Söyler misin? Aa!
Ne mi? Beni oyuna mı getiriyorsunuz Mehveş? O Burcu denen kız var ya.
E, ne olmuş Burcu'ya?
Orijinal kız değil.
Ana! Melis falan mıymış?
Ne Melis'i kardeşim? Erkek çıktı.
Huhu, fantezi.
Aa! Demek o yüzden ayakta işiyordu.
Ha? Ayakta mı işiyormuş?
Ben ya, işte ben ya. Çok yetenekliyim kardeşim, vallahi bak.
Belli belli. Aşık oldum fotoğraflara. Sabahtan beri hep aynalarına bakıp bakıp duruyorsun.
Ne aşık olması ya. Yarışmaya hangi fotoğrafla katılacağıma karar vermeye çalışıyorum.
Bence Galata Köprüsü'nde çektiklerini gönder.
Ya onları ben de seviyorum aslında ama Galata Kulesi'ni yollayacağım sanırım.
Kule de iyidir ama köprüyü gönder bence. Hani ışığı falan daha iyi yani, hani güneş, sabah, aydınlık.
Bir dakika, bir dakika. Sen benim hangi fotoğrafları çektiğimi nereden biliyorsun?
Tahmin ediyorum hayatım yani. Ben nereden bileceğim senin çektiğin fotoğrafları? E ne zaman gönderiyorsun?
Ay vallahi bu gece on ikide yollamam lazım. Ama ben hala karar veremedim ya. Yardım et o ben. Yok yok. Ben Galata Kulesi'ni yollayacağım. Kararım bu yani.
Seni tut!
Babacığım bak vallahi ben çağırmadım. Vallahi ya bir şey söyleyin ya.
Cezalısın, ağzını açma. Altı ay bu odadan çıkmayacaksın.
Altı ay mı? Yok artık.
Tamam o zaman yedi gün boyunca bu odadan çıkmayacaksın. Duydun mu beni?
Oho, sen de çok çabuk yumuşadın babacığım.
Kursa gitmek de yok. O kadar.
Allah bu ya.
Yumuşar daha yumuşar, sen merak etme.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.